Arkadaşlar merhaba. M T yirmi beş manet değişimi nasıl yapılır? Hadi videomuza geçelim. İlk olarak manetimizin üstünde bulunan onluk vidamızın altında aynı şekilde onluk bir somun var. Bunu söküyoruz. Somunumuzu söktükten sonra vidamızı yukarıdan söküyoruz. Ön fren manetimiz vidamızı söktüğümüzde geliyor. Yeni manetimizi takmadan önce vidamızın şu yatak kısmını hafif bir yağlıyoruz. Ben sıvı gres kullanıyorum. Siz normal gres de kullanabilirsiniz. Çok hafif, öyle fazlaya gerek yok. Yağladıktan sonra yeni manetimizi yuvasına oturtuyoruz. Oturtturduktan sonra vidamızı söktüğümüz şekilde yukarıdan takıyoruz. Vidamızı sıkıyoruz. <clears throat> Çok aşırı sıkmıyoruz. Tatlı sık sıktık. Şimdi alttaki somonunu takacağız. Dayandığında tatlı bir yüklenip bırakıyoruz. Ön fren manetimiz hazır. Ayarını deneyelim. Ayarı da çalışıyor. Şimdi debriyaj tarafına geçelim. Debriyaj tarafımızın da aynı şekilde onluk somunu var burada. Bunu da söküyoruz. Söktükten sonra bunda üstte vida yok. Direkt aşağıdan kaktırıp yukarıdan alıyoruz. Aldıktan sonra manetimizi çıkarıyoruz. Çıkarttığımızda şurada bunda tel var. Şöyle hafif kendimize çekip teli telin yoluna göre gidip şöyle aradan alıyoruz. Aşağıdan olduğu için bunu yukarı çekeceğiz. Bu biraz zorlayabilir sizde. Şöyle çıkmak üzere. Bizimki bayağı sertleşmiş. Çıkardık. Bunu takarken aşağıdan şimdi bollaştıracağız. Böyle takamayız çünkü. Debriyaj manetimizi takmadan önce debriyaj telimizin burada gördüğünüz gibi gergisi var. on iki anahtarla bunları gevşetiyoruz. Bollaşsın telimiz. Bu somunlarımızı gevşetiyoruz.
Bunları gevşettiğimizde debriyaj telimiz rahatlayacak ve yukarıdan takabileceğiz. Şimdi manetimizi takarken telimizi kendimize doğru çekip boşluğunu kullanıp şuradaki deliğe şu kısmını geçiriyoruz ilk olarak. Şuraya da tel geçecek. Şu şekil deliğe top kısmını oturtuyoruz. Oturtturduktan sonra şuraya tel geçti. Tel geçtikten sonra kendimize doğru çeviriyoruz. Buraya tel yuvasına oturuyor. Telimizi oturtturduktan sonra manetimizi yuvasına sokuyoruz. Deliği tam denk getiriyoruz buradan. Tam denk geldiğinde boşluk görünecek. Sonra vidamızı yine biraz yağlıyoruz. Vidamızı yerine oturtuyoruz. Vidamız tam oturduğunda burada boşluk kalmaz. Bunun da yuvası var. Bilginiz olsun. Eğer boşluklu duruyorsa vidayı biraz çevirin. Tam oturur. Şimdi somununu takıyoruz aşağıdan. Debriyajımızın ayarını yapalım. Şimdi ayar somunlarımızı tekrar sıkıyoruz. Debriyajımızın ayarını yapıyoruz. Şöyle çok hafif bir boşluk olacak. Çok aşırı da olmayacak. Hafif bir boşluk yeterli. Hatta biraz daha. Şöyle. Burayı ayarladıktan sonra şu somunumuzu da sıkıp burayı kilitliyoruz. Burayı gevşek bırakırsak ayarımız bozulur. Sıktık. Şu bir minik bir boşluk olacak burada ayarı yaparken. Eğer bu böyle devamlı kasık olursa olmaz. Hafif bir boşluk olacak. Yeterlidir. Şimdi yukarıdan devam edelim. Debriyaj ayarımızı yaptık. Manetimizin ayarı da çalışıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.